Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarihin çok ilginç bir dönemecine gideceğiz. Orta Çağ'ın en dikkat çekici ama belki de hakkında az şey bildiğimiz Türk devletlerinden birini, Karahanlıları konuşacağız.
Şimdi aklımıza şu büyük soru geliyor. Bir imparatorluk düşünün, dinini tamamen değiştiriyor ama bir şekilde kendi kimliğini, özünü korumayı başarıyor. Bu nasıl mümkün olabilir? İşte bu karmaşık sorunun cevabı tam da bu işi başarmış bir devlette. Yani Karahanlıların hikayesinde gizli.
Haydi o zaman hikayenin en başına gidelim. Tarih sahnesinde 9. yüzyıldayız. Orta Asya'da yepyeni bir güç yükseliyor.
Evet, Karahanlılar dediğimiz bu devlet aslında bir konfederasyon. Yani birden fazla Türk boyunun bir araya gelmesiyle oluşuyor. Tarih sahnesine çıktıklarında merkezleri bugün Kırgızistan sınırları içinde kalan Balasagun şehri. Peki kimdi bu boylar? Karluklar, Yağmalar, Çiğiler. O dönemin en önemli, en güçlü Türk boyları işte bu devletin temelini attılar.
Her şey yolunda gibi görünürken 10. yüzyıla gelindiğinde öyle bir olay yaşandı ki Karahanlılar sadece kendi kaderlerini değil, tüm bölgenin tarihini baştan aşağı değiştirdiler.
İşte o büyük dönüm noktası tam olarak bu. Liderleri Satuk Buğrahan'ın öncülüğünde İslamiyet'i kabul ettiler. Bakın, bu sadece bir inanç meselesi değil, bu aynı zamanda inanılmaz stratejik bir hamle. Bölgedeki bütün dengeleri altüst eden bir karar. Ve bu adımlarıyla tarihe de adlarını altın harflerle yazdırdılar. Orta Asya'daki ilk Türk İslam devleti.
Zaten şu zaman çizelgesine baktığımızda her şey ne kadar netleşiyor, değil mi? Bakın, din değişikliği sadece ruhani bir olay olarak kalmıyor. Arkasından muazzam bir siyasi ve askeri güç geliyor. Bu yeni kimlikle birlikte öyle bir özgüven kazanıyorlar ki 999 yılında Samanoğulları gibi güçlü bir devleti yenip Maveranünnehir gibi o dönemin kalbi sayılan çok stratejik bir bölgeyi ele geçiriyorlar. Ama bilirsiniz, tarihte birçok büyük imparatorluğun kaderi benzerdir. Önce bir yükseliş, parlak bir zirve dönemi ve sonra ne yazık ki o zirveden iniş. Karahanlılar da bu kuralın bir istisnası olmadı.
O altın çağı, o zirve noktayı Yusuf Kadirhan döneminde yaşadılar. Devletin en güçlü, en parlak olduğu zamanlardı.
Fakat işte Yusuf Kadir Han'ın ölümünden sonra o kaçınılmaz son yaklaştı. Başlayan taht kavgaları imparatorluğu içten içe kemirdi, zayıflattı ve sonunda olan oldu. Devlet Doğu ve Batı olarak ikiye bölündü. Ve bu bölünme aslında sonunda başlangıcıydı. Çok geçmeden 1211'de Doğu Karahanlıları Karahıtaylar, hemen bir yıl sonra 1212'de de Batı Karahanlıları Harzemşahlar yıktı ve bu büyük devlet tarih sahnesinden çekildi.
Peki tüm bu yükseliş ve çöküş hikayesinin ortasında en başta sorduğumuz o kilit soruya geri dönelim. Mesele şu, yeni benimsedikleri İslam kimliğiyle o eski Türk köklerini, geleneklerini kaybetmeden nasıl bir arada yürütebildiler? İşte işin en ilginç kısmı burası.
Bu tabloya baktığımızda Karahanlıların o müthiş denge sanatını çok net görüyoruz. Bakın, bir tarafta eski Türk gelenekleri sapasağlam duruyor. Han, Hatun gibi ünvanlar devam ediyor. İkili yönetim sistemi, kurultay gibi yapılar korunuyor. Ama diğer tarafa bakıyorsunuz, hayatlarına İslam kültürünün en önemli unsurlarını da dahil etmişler. Cami ve medrese mimarisi gelişiyor, yeni hukuk kurumları benimsiyorlar. Resmen iki farklı dünyayı alıp ondan yepyeni ve kendilerine özgü bir kimlik yaratmışlar.
Ve bu sentezi ayakta tutan en önemli direk neydi biliyor musunuz? Dilleri. İslamiyet'i kabul ettikten sonra bölgede Arapça ve Farsçanın etkisi inanılmaz artıyor. Ama onlar ne yapıyor? Çok bilinçli bir kararla bizim resmi dilimiz Türkçedir diyorlar. Bu asimilasyona karşı örülmüş en sağlam duvardı. Kimliklerini korumak için attıkları belki de en hayati adımdı bu.
Peki bu eşsiz sentez bize ne gibi bir miras bıraktı? Gelin şimdi de onların kültürlerini taşa ve yazıya nasıl işlediklerine, yani mimari ve edebi eserlerine bakalım.
Bu kültürel birleşim sadece soyut bir fikir olarak kalmadı tabii, taşa toprağa da işlendi. İnşa ettikleri camiler, medreseler, kervansaraylar, bunlar Türk İslam mimarisinin ilk örnekleriydi. Yani bir nevi temel attılar. Onlardan sonra gelecek olan Selçuklu ve hatta Osmanlı mimarisi bile işte bu temel üzerinde yükselecekti. Bu yüzden çok ama çok önemliler. Mimari bir yana, edebiyatta yaptıkları tam bir devrim. Bu dönemde öyle eserler kaleme alındı ki bunlar sadece birer kitap değil, adeta Türk dilinin ve kültürünün tapu senetleri gibi. Düşünün, Kaşgarlı Mahmud'un yazdığı Divan-ı Lügati Türk. Bu sadece bir sözlük değil, o dönemin Türk dünyasının röntgenini çeken bir ansiklopedi adeta. Ya da Yusuf Has Hacib'in yazdığı Kutadgu Bilig. Türk İslam Edebiyatı'nın ilk büyük eseri, devlet nasıl yönetilir bunu anlatan ilk siyasetname. Hepsi birer ilk, hepsi birer başyapıt.
Sonuç olarak Karahanlılar bize tarihten çok güçlü bir mesaj veriyor. Evet diyorlar, yeni bir kültürü, yeni bir inancı benimserken kendi özünü, kendi kimliğini korumak mümkündür. Onların yüzlerce yıl önce başardığı bu denge sanatı, bugün bizim küreselleşen dünyamızda kimlik ve değişim arasındaki o hassas çizgide yürürken belki de hepimize ilham verebilir.